Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversite tercihlerinden sonra şimdi kritik bekleyiş ek tercihle ilgili nasıl ilerleneceği. Şimdi süreçler çok kısalıyor. Bu dönemde ek tercih yapanlara da yardımcı olmak istiyoruz. Biliyorsunuz bizde sistem biraz geç işliyor. Gerçekten büyük bir sorun. Bu yurt başvuruları, K Y K başvurularında göründüğü üzere çok sıkıştırılarak yapılıyor. Biz de bu dönemde nasıl yardımcı olabiliriz, ek kontenjanları nasıl gösterebiliriz arkadaşlara diye düşünürken şöyle yapalım dedik. Üniversitelerin bu sene ek kontenjan için ilk karar merci olan üniversitelerin tercih oranları ilk belirleyici olacak. Daha sonra kayıt yaptırmayanlardan oluşacak bir kontenjan olacak. Bu çok fazla olacağını zannetmiyorum ama yine de biz bu tabloyu paylaşalım. Herkes planını programını ona göre yapsın. Üniversiteler iletişime geçsin. Üniversitelerde şu an arkadaşlar yani reklam bölümüyle büyük sıkıntılar yaşanıyor diyebilirim. Gelen haberlerde mütevelli heyetlerinin özellikle reklam birimlerine çok sert tepkiler oldu. Çünkü bazı üniversiteler hiç beklenmedik derecede az doluluk yaşadı ve bu büyük bir sorun oldu tahmin edebileceğiniz üzere. Biz şimdi bunları sırayla paylaşacağız. Siz burada bunlar doluluk oranları. Şu an gördüğünüz üzere Bilkent, Koç Sabancı yüzde yüz doldurmuş. Yani buralarda bir yer çıkması imkansız gibi bir şey. Özyeğin, İzmir, M E F bunlar doksan altılarda, doksan sekizlerde doldurmuş arkadaşlar. Geriye kalan kısımlarda kayıt yaptırmayanlardan olacak. Şimdi sırasıyla hepsi gelecek. Buradan analizinizi yapın. Üniversitelerle iletişime geçin. Ciddi indirimler alabilirsiniz. Ciddi indirim düşünülüyor, düşünülüyor şu an için. Paketler hazırlanıyor. Çünkü çok boş kalan yerler var. Sürprizde boş kalan yerler var. Bunları değerlendirin. Size bir vakit oluşturmak istedik burada. Hani bir vakitiniz olsun istedik. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi sırayla üniversiteler geliyor. Hoşça kalın.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time.